Şeref'le Defne nerede? Onları korkutmaya geldim. İkisini de korkutacağım. İşte evleri burası. Acaba nerede? İçeriye doğru gidelim bakalım. Nerede çıkacak bu çocuklar? Çocukların sesi buradan geliyor. Kesinlikle salonda olmalı bunlar. Oraya doğru gideceğim şimdi, onları bulmam lazım.
Çocuklar siz ne yapıyorsunuz anneciğim burada? Oyun mu oynuyorsunuz? Aa, bebekleriyle oynuyorlarmış. Ayıcık var, birinde de bebek var. Çocuklar siz ne kadar uslu uslu oynuyorsunuz ya. Çok akıllısınız. İyi yapıyorsunuz anneciğim. Aferin size. Ben bir su içip geliyorum anneciğim, tamam mı? Bekleyin beni burada. Çok susadım ben ya. Bir bardak su içmem lazım benim. Su içeyim. Nerede bardaklar? Bakalım bardak bulalım. Burada varmış. Şeref, Defne bekleyin. Geliyorum ben şimdi, tamam mı? Çocuklar suyumu içtim ben. Şeref, Defne. Şeref, Defne. Karton Nep gelmiş. Catnap gelmiş. Catnap gelmiş. Catnap anneciğim.
Nereye saklanacağım?
Evet, mor hem de çok korkutucu. Nereye saklanacağız Şeref bilmiyorum ki. Bırak bebeğini. Defne, Zeynep nereye saklanacağız anneciğim?
Vallahi ben çiçekleri
Bebeğini de almışsın Defne. Nereye saklanacağız? Orayı sığamazsın Şeref. Nereye? Oraya mı gireceksin? Defne, Zeynep sakın çıkmayın. Sen de gir bari oraya gir anneciğim. Hemen girin oraya. Sakın çıkmayın, tamam mı? Sığabilecek misin oraya bebeklerinle? Sığamazsın ki, nasıl sığacaksın? Defne, Zeynep sakın çıkma. Dur ben bakıp geleceğim hemen, tamam mı çocuklar? Bekleyin siz beni burada. Sakın çıkmayın anneciğim. Şeref mutfağa girmiş bu. Mutfağa girmiş anneciğim, sakın çıkmayın tamam mı? Bekleyin burada. Hayır saçım bozulmamış, çok güzel duruyor anneciğim. Şeref sakın çıkmayın tamam mı? Mutfakta sakın burada kalın. Defne, Zeynep saklan, ayakların görünüyor. Ben de saklanacağım şimdi. Ne oldu Şeref anlamadım. Tamam araban sende kalsın anneciğim. Defne, Zeynep ayaklarını da çek birazcık. Çok görünüyorsun sen ya.
Bu çocuklar burada yokmuş. Neredeler acaba? Salondalar büyük ihtimalle. Ben buraya neden geldim ki? Direkt salona gitmem lazımdı.
Çocuklar ben bir bakıp geleceğim tekrar, tamam mı? Şeref çok korkuyorum. Mutfakta Şeref salona doğru geliyor. Sakın çıkmayın anneciğim oradan. Ben de buraya saklanıyorum hemen, tamam mı? Koltuğun yanındayım ben. Sakın çıkmayın çocuklar orada. Beni burada göremez zaten. Şeref sen hiç görünmüyorsun. İyi tamam, çıkma oradan sakın Şeref, tamam mı?
Çocuklar nerede acaba? Ben onları bulmaya gelmiştim. Hiçbiri görünmüyor. Çocuklar neredesiniz?
Şeref, Defne, Catnap geldi. Sakın çıkmayın tamam mı anneciğim? Sakın sesinizi çıkarmayın. Çok güzel yere saklanmışsınız. Şeref sok kafanı aşağı doğru. Eğil eğil anneciğim. Defne, Zeynep sen de gir içeri. Göremezse evet. Göremez anneciğim, gir içeri. Gir sakın çıkma tamam mı?
Tamam, oradan çıkma daha fazla Şeref, yoksa görürsen anneciğim. Olur, ben de perdenin yanına geldim. Tam perdenin arkasına saklanacağım. Sakın çıkmayın çocuklar. Şeref geldi. Sakın sesinizi çıkarmayın, tamam mı? Bizi arıyor şu anda. Defne Zeynep sakın çıkma, tamam mı anneciğim? Defne Zeynep orada mısın? Sakın çıkma, aferin sana anneciğim, sakın. Tamam mı? Şimdi gider o.
Bu çocuklar yukarıda herhalde. Bir yukarı çıkayım ben en iyisi. Çocuklar yukarıdasınız galiba. Sizi aramaya geliyorum. Sesleriniz geliyor bana. Siz burada değilmişsiniz. Ben sizi salonda sandım. Şeref, Defne. Neredesiniz acaba?
Şeref, Defne herhalde yukarıya doğru çıkıyor anneciğim. Bizi yukarıda sandı. Sakın çıkmayın. Hala olduğunuz yerde kalın, tamam mı anneciğim? Hadi nereye gitsek acaba? Mutfağa mı gitsek Şeref? Olur mu? Hadi gelin Defne Zeynep. Kafana vurma yavaş anneciğim. Hadi al, al bakalım. Hadi sen de çık oradan. Çık, koltuğu da geri it anneciğim. Orada saklandığımızı anlamasın. Bizim yerimizi öğrenmesin. Defne Zeynep hadi mutfağa doğru gidiyoruz. Hadi Şeref mutfağa koş anneciğim. Koş, gidiyoruz mutfağa. Çabuk çabuk. Gidelim hadi bakalım. Kalın burada, sakın çıkmayın, tamam mı? Defne Zeynep bizi yukarıda sanıyor şu anda. Yukarı çıktı. Şeref kapat kapıyı. Kapat. Aferin, kalın burada, bekleyin, ben geliyorum, tamam mı çocuklar?
Yok, ben bakıp geleyim mi?
Bak gel Şeref'cim, nerede? Tamam mı? Bekliyorum seni burada.
Anne, bunu anne, CatNap yukarıya doğru çıkıyor.
Evet, yukarıya doğru çıkıyor anneciğim. Gelin buraya. Sakın çıkmayın buradan, tamam mı? Bizi yukarıda sandı ya, oraya gidecek o yüzden Şeref. O yüzden gidiyor yukarı anneciğim.
Değil mi?
Kitlemene gerek yok şimdi, ben çıkıp bakacağım anneciğim oraya. Siz bekleyin beni burada Şeref. Tamam mı?
Birlikte bakalım.
Gitmem lazım ama Defne bakmam lazım. Bakar Şeref, bekle. Defne sen burada bekle abinle beni, tamam mı? Bekleyin siz kardeşinle, ben geliyorum şimdi anneciğim. Hemen geleceğim ben, tamam mı? Tamam, bekleyin. Bekleyin, sakın çıkmayın çocuklar. Şeref, Defne, CatNap geri geliyor. Herhalde yukarıda bulamayınca bizi geri iniyor aşağıya. Defne, Zeynep, Şeref. CatNap geri geliyor anneciğim. Ay kapattı beni. Şeref, Şeref CatNap geliyor. Aa indi merdivenden. Şeref ne yapıyorsun? Açsana kapıyı anneciğim. CatNap geldi. Kandırıyorlar beni. Ay Şeref ne yapıyorsunuz siz? Beni orada bıraktınız anneciğim ya. Niye beni orada bırakıyorsunuz siz? CatNap geldi diyorum. Hala beni orada bırakıyorsunuz ya. Ne yapalım onu nasıl bir korkutabiliriz? Şeref buldum. Nasıl gideceğini buldum anneciğim. Siz... Evet, çek Defne Zeynep. Aferin. Patlatacağız Şeref, yoksa gitmeyecek. Bekleyin ben şimdi.
Tamam, kendim patlat.
Şimdi size bir tane iğne getireceğim, tamam mı anneciğim?
Ben kendim ama.
Tamam, sen patlatacaksın, bekle. Bakayım nerede?
Şeref salonda koltuğun orada bizi arıyor anneciğim. Sakın çıkmayın çocuklar, tamam mı? Bekle beni burada, gel. Gel sana bir tane iğne vereceğim ben şimdi Şeref, tamam mı? Sen kulağını kapat.
Ben de patlatsam mı?
Sen patlat hadi, sen abisi, sana güveniyorum ben, hadi Şeref.
Ben de
Sen korkmazsın Şeref. Hadi sen yaparsın anneciğim ya, korkmazsın.
Ben korkuyorum.
Hadi hadi git salona.
Ateş ediyor.
Ne yapıyor?
Kulaklarımı kapatamıyorum.
O normal anneciğim, yapacak bir şey yok. Hadi sen çok seviyorsun balon patlatmayı. Defne Zeynep sen de bekle abinle.
O kadar da çok sevmiyorum.
Sevmiyor musun? Hadi bakalım patlat bakalım hadi Şeref.
Çekilin.
Patlat. Salona kaç kaç, mutfağa kaçın. Kaç Defne Zeynep Şeref kaçın. Kaçacak şimdi, gidecek çocuklar, tamam mı? Atlattık Defne Zeynep ya.
Korkmuşum ki.
Korktun mu Şeref? Aferin size ya, balonu patlattık. Gidecek mi acaba Şeref? İğneyi sen ver bana anneciğim. Ver ver, bir yerine batar acır anneciğim. Kanar sonra bacaklarım, biliyor musun?
Anne ben de buraya bakayım.
Gitmiş midir acaba? Ben bakayım. Git bak gel bakalım gitmiş mi anneciğim?
Gidiyor, nereden çıkıyor?
Gidiyor mu Şeref?
Pata pata.
Süper. Defne Zeynep gidiyor, sessiz olun tamam mı? Bekleyin çocuklar burada, sakın çıkmayın. İğneyi yukarıya mı koyayım? Yok, yerine koyacağım, sonra düşürürüz, batırırız bir yerimize yanlışlıkla, değil mi? Şeref git bak bakalım gitmiş mi anneciğim?
Sonra bir de iğne yapar bir şey değil mi?
Ay çok acır.
Gitti.
Gitti mi? Çocuklar hadi gidelim. Defne oyuncakların nerede anneciğim? Hadi gidelim artık sonra. Ben de iğneyi yerine bırakayım çocuklar, bekleyin geliyorum tamam mı? Şeref, Defne geçtiniz mi içeri? Oyuncaklarını almayacak mısın Defne Zeynep?
Anne bunun da var mı?
Aa, balona ne oldu öyle? Beyazdı o.
Şeref'le Defne'nin motoru burada olduğuna göre o zaman çok yakındalar. İşte buldum onların evlerini. Onların bütün abur cuburlarını alacağım. Hepsini ben yiyeceğim. İşte sesleri çok yakından geliyor. Buraya doğru gitmem lazım. Onları şimdi bulacağım.
Defne Zeynep abin çok yoruldu. Şeref sen git de ellerini yüzünü yıka.
Ben de bunlarken yoruldum.
Sen de mi yoruldun?
Evet.
Abin elini yüzünü yıkasın. Ne oldu Şeref?
Ben
Koş koş gel, ne oldu? Ne gölgesi? Dur ben de bir bakacağım. Nereden çıktı ki? Şaka mı yapıyorsun yoksa sen bana? Şeref gerçekten gelmiş, çok yaklaşmış. Baksana salona girmek üzere. Hemen kapıyı kapatalım. Şeref koş koş kapıyı kapat anneciğim, hemen saklanmamız lazım. Defne Zeynep nereye saklansak acaba? Hadi koş saklan çabuk, bir yere saklanman lazım. Hugi Bugi geliyor. Nereye? Aa, masanın altına giriyor. Şeref de kapıyı tutuyor. Sıkı tut tamam mı? Ben de buraya saklanacağım. Koltuğun yanına.
Ben de saklandım.
Tamam saklandım ben. Şurup sen de saklan, durma ortalıkta. Defne Zeynep yerin çok iyi, sakın oradan kalkma tamam mı? Şurup sen de sakla. Nereye gideceksin? Tamam orada saklan güzel bir yere, tamam mı? Merdivenlerin orada bekle şimdi Şeref. Şeref orada bekle bizi tamam mı? Biz de geleceğiz birazdan yanında. Şimdi kapıyı zorluyor, gelecek yoksa. Defne Zeynep sakın çıkma oradan.
Defne'yi görebiliyor musun Şeref? Beni de görüyorsun. Ben de seni görebiliyorum. Şurup da burada. Keşke şurubu da alsaydın yanına. Neyse onu Defne Zeynep alır birazdan. Gerek yok şimdi, bekle. Tehlikeye atma kendini. Defne Zeynep sakın çıkma, tamam mı? Eyvah, salona kadar girdi Defne Zeynep. Bize doğru yaklaşıyor. Sakın ses çıkarma, tamam mı?
Evet, işte burada Defne ile Şeref'in şekerleri var. Şimdi bu ikisini alıp gideceğim. Onlar da şekersiz kalsın. Ortalıklarda da görünmüyorlar. Oh, hepsi benim olacak. Hepsini ben yiyeceğim onları.
Söyle.
Anne şekerlerimi alacağım.
Bırak alsın Defne Zeynep, ses çıkarma, alıp gitsin, ben size yeni şeker alırım, tamam mı? Olur mu? Şeref sakın ses çıkarma, sessiz olun.
Şekerleri aldım. Hepsi benim oldu. Şimdi gidiyorum, cebime de koydum şekerleri. Onlar şekersiz kalsın. İyi oldu onlara. Benimle oyun oynamak istemediler. Kaçtı hepsi. Şekerleri benim oldu.
Defne Zeynep çıkabilirsin, gitti Hugi Bugi. Şeref inebilirsin artık, hadi gel yavaş in. Şekerlerinizi aldı ama yapacak hiçbir şey yok, tamam mı? Ben size yeni şeker alacağım artık Defne Zeynep. Üzülme. Tamam mı? Ben size yenisini alacağım. Hiç merak etmeyin. Ama şimdi çıkamam. Çok yoruldum ben. Hadi ben işlerimi halledeyim çocuklar. Tamam, siz de burada durun. Ama üzülmeyin. Babana söylerim, baban gelirken alır. Ben işlerimi bitirip geliyorum. Tamam mı Şeref? Bekleyin burada. Ben gidiyorum, geleceğim.